Ki bu zuhulen oldu. Bunu düzeltelim. Hayır, böyle bir ses çıkmadı. Bir katibin, o da Mustafa Kemal Paşa'ya 15 sene katibi umumilik yapmış Tevfik Bıyıklıoğlu adında bir adamdır. Sü komisyon, yani tali komisyonda bizim murahasımız oydu. Unutan bu heriftir.
Sırf biz unuttuğumuz için mi Limni Adası bizim değil?
Unutan bu heriftir. Unuttuğumuz için Limni elimizden gitti. Bu zabıtlarda var. Rıza Nur da diyor ki hakikaten bizden alay etti ama herif haklıydı diyor. Bizim eşek müşavirimiz bunu unuttu diyor. Yani Rıza Nur da oradaki şey rivayeten söylemiyor ki ikinci murahas. Dahası var, İsmet Paşa kendisi hatıralarında diyor ki ben diyor Lozan'a gittiğim zaman hiçbir tecrübem yoktu. Çizmeden başka ayakkabı görmemiştim. Bunları aldım ben kitabıma. 3 cilt kitabım var Lozan hakkında. Ben zannediyordum ki konferans salonuna girerken başka elbise giyeceğiz. Yemekhaneye giderken başka elbise giyeceğiz. Kendi acziyetini böyle itiraf ediyor. Bunun katipleri hazır nutuklar hazırlıyorlar. Lozan zabıtlarını okuyanlar görürler ki İsmet Paşa buna ben gelecek celse cevap vereceğim der. Çünkü Fransızca bilmez. Kulağı sağır, layıkıyla işitmez. Evet, Lord Curzon kendisine bir celsede hakaret etti. Buna nasıl cevap verelim diye düşündüler. Gelecek celse yazdı verdiler eline bir nutuk. Dedi ki sen benim fiziki bir zaafımdan istifade ederek geçen celse bana hakaret ettin. Yani ben o hakareti duymadım. Sonradan öğrendim. Kulağım duymadığını murahhaslar heyetinde aleniyete döküyor. Benim fiziki bir zaafımdan istifade ederek bana hakaret ettin. O hakareti şimdi sana iade ediyorum. Lozan'da yapılan yanlışların, taktik hatalarının, verilen tavizlerin haddi hududu yok. 12 milyon altın ödedik. İngiltere'den 2 tane gemi ısmarladık. Alman iki zırhlısı Goeben ve Breslau Çanakkale Boğazı'ndan içeriye bir taktik icabı bizi harbe sokmak için girdiği zaman Rauf Orbay riyasetinde bir heyet bu gemileri teslim almaya gitmişti. Gemiye Osmanlı bayrağı çekildi. 2 tane dreadnought.
12 milyon altın para ödenmiş fukara millete. Bende el ilanları var, duvarlara asılmış ilanlar var. Gemi alacağız, 10 para olsun ver, dahil ol bu hayra diye. 10 para. Bilsem getirirdim. Duvarlara asılmış ilanlar var benim. Böyle bir fukara milletten toplanmış paradan 12 milyon altın para ödenmiş ve bu gemiler alınmış. Enver Paşa cahili bu gemileri satın aldık krediyle. Ondan sonra başındaki amiral şu son bir Alman Yahudisi. Biz bu Yahudilerden ne kazıklar yedik. Bunları anlatmak da ayrı bir meseledir. Alman Yahudisi, askerin canı sıkıyor burada. Bir Karadeniz'e açılayım. Enver Paşa'nın telgrafı çıktı ortaya. Karadeniz'e açıl, ilk rastladığın Rus gemisine taarruz etti. Sen bu gemiyi satın aldım diyorsun. Askerler kasketini Alman askerler denize atıyor, başına birer fes koyuyorsun. Direğine Osmanlı bayrağı sancağı takıyorsun. Ondan sonra da Osmanlı gemisi olarak Rus gemisi, nakliye gemisine hücum ediyorsun. Alman Yahudisinin emri vakisiyle Birinci Cihan Harbi'ne giriyorsun. İngiliz dedi ki siz bize karşı ilan harp ettiniz. İnin gemiden. İndirdi Türk bayrağını, vermiyorum bu gemileri. Halbuki bu bir ticari alışverişti. O gün aleyhime kullanırsın diye vermedi. Lozan'da bu paraları istesene. İstemedi. Başka bir para meselesi daha anlatayım mı?
Buyurun.
Evet. Yunan Anadolu'da İsmet Paşa'nın ifadesiyle söylüyorum. Sirkeci Garı'nda gazetecilere diyor ki Yunan ordusu ihtiyar, kadın, çocuk öldürdüğü nüfusa ilaveten Anadolu'da 300 bin ev yakmıştır. Bunların tamirat bedelini almadan gelmeyeceğim. Bunu diyen İsmet Paşa Yunanistan'a bağışlıyor bunu. Bununla ilgili maddede diyor ki Yunan tarafı kavanini harbiyeye mugayir olarak, harp kanun ve kaidelerine mugayir olarak Anadolu'da yaktığı evlerden, itlaf ettiği canlardan doğan maddi mesuliyetini kabul eder. Ama Türkiye'de Yunanistan'ın içinde bulunduğu buhranı mali mülahaza ederek, şimdiki gibi Yunanistan'da mali kriz var. Harp sonrası Türkiye iyi bir durumda mıydı?
Bu borçtan onu affeder. Yunanistan'ın mali krizini düşünmek İsmet Paşa'nın işi oluyor.
Bunlar bir şeyin karşılığı olarak yapılmış olamaz mı?
Daha bunlar bir şeyin karşılığı.
Hani diplomasi bir kazan kazan metoduna dayalı bir...
Bazı işler öyledir. Mesela ben sade adını söyleyeyim, tafsilat isteme benden bitmez. Hilafet karşılığı. Lozan Muahedesi hilafet tavizi mukabilinde imzalanmıştır. İnkıtağa uğramışken. Bunun bir iki göstergesini sana söyleyeyim.
Ama bir dakika, hilafeti de bırakan biziz.
Mustafa Kemal.
Siz söylediğiniz ödünleri de veren biziz.
Sonra.
Hani kazanç olarak biz Lozan'dan bir şeyin karşılığı bunları vermiş olamaz mıyız diyorum. İsmet İnönü bunun...
Hayır. Karaağaç istasyonunu almış. Karaağaç Edirne'nin mahallesi. Yunanistan'ın talep etmeye hakkı yok. Sen Batı Trakya'yı istemezsen herif Karaağaç'ı ister. Sen Batı Trakya'yı niye istemiyorsun? Batı Trakya kendi kendini kurtarmış bir yer. Sen biliyor musun biz Anadolu'da mücadele ederken Batı Trakya'da bir müstakil Türk hükümeti kuruldu. Batı Trakya hükümeti müstakillesi. Bayrağı var. Kıbrıs gibi bugün. Her şey var. Sen bunu Yunan'a peşkeş çektin. O halk mücadele etti kendini kurtarmak için Yunan'a karşı. Hükümet kurdu orada. Sahip çıkmazsan nasıl ayakta kalsın?
Dediklerinizden anladığım bir şey aktarabilir miyim? Yani öyle bir İsmet Paşa portresi çizdiniz ki bilmediğinden, tecrübesizliğinden, işte o güne kadar sadece çizme giyen, frak bile takmamış birinin bilmemezliğinin neticesi midir sadece Lozan? Böyle bir şey anladım ben.
Şimdi bazı şeyleri böyle izah mümkündür. Mesela bunun bir misalini sana Kıbrıs mevzunda vereyim. 5 Kasım 1914'te Türkiye Rus gemisine hücum ederek Birinci Cihan Harbi'ne dahil olduğu zaman İngilizler Kıbrıs adasını iltihak ettik dediler. Türkiye bunu tanımadı. Çünkü Kıbrıs İngilizlere bugünkü İncirlik gibi bir üs olarak verilmişti. Üs. Oradaki insanlar Türk vatandaşlığını haizdiler. İngiltere'ye pasaportla gidiyorlardı. Nitekim bunu Lozan Muahedesi'nin metninden bile anlamak kabildir. Türkiye bunu tanımadı. Bunu Lozan'da istemek lazımdı, değil mi? Lozan'da Türkiye, Kıbrıs Adası'nın İngiliz hükümet tarafından 5 Kasım 1914'te ilan olunan ilhakını tanıdığını kabul ediyor. O ilan geçerlidir. 5 Kasım 1914'ten beri Kıbrıs sizin olmuştur. Kabul ediyoruz.
20. madde. İsmet Paşa bu maddeye bir ilave yaptırıyor. Ha, bu maddenin devamında diyor ki, tabii bundan dolayı bu Lozan Muahedenamesi'nin mevki meriyete girdiği, yani yürürlüğe girdiği tarihten itibaren burada oturan halk Rumuyla Türk'üyle Türk tabiyetini kaybeder, İngiliz tabiyetini kazanır. O da muahedenin mevki meriyete vazı tarihinde. Daha murahhasların imzasıyla bu bitmiyor çünkü. Muahede meriyete girmiş olmaz, parlamento kabul edecek vesaire. Peki İsmet Paşa buraya bir ilave yapıyor. Diyor ki bak, bir tek Kıbrıs'ta onun hatalarını teşhir